Merhaba arkadaşlar, Pokemon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Sentret görevini yapmıştık. Ondan sonra bir Rattata görevi almıştım. Rattatalardan saç toplama görevi almıştık arkadaşlar. Şimdi ben çalıda kendim video dışında birazcık gezdim ve 5-10 tane Rattata yakaladım. Rattataların şimdi saçlarını alacağız ve bunları Jenny'e vereceğiz arkadaşlar. Evet, şunda var, bakın şurada sarı bir sembol var. Bu sembol içinde item, aradığımız item olduğunu gösteriyor. Şuradan alacağız bunu. Nasıl alacağız? Bunu üstüme mi almam gerekiyor önce? Evet, üstüme alıyorum, öyle alacağım. Şöyle üstüme alıyorum, diyorum, alıyorum envantere. Valla yakaladığımız Rattatalar arasında böyle güçlü güzel bir Rattata denk gelmedi. Hep kötü. Onların hepsini salacağız yani. Bizden 3 tane istediydi Rattata saçı. Biz bir 5-6 tane topladık herhalde. Hemen Jenny'nin yanına geldim. Ve Rattata saçlarını veriyorum arkadaşlar. O Rattata'yı birinci yoldan temizlemek konusunda verimli bir iş çıkardığını görüyorum dedi Jenny. İşte ödül ücretin 7000 Poke dolar daha verdi arkadaşlar. Misler gibi 16.000 oldu Poke dolarım. Şimdi son 3. görevini de alalım. Beatbug Catcher Geralt'la kapışmamızı istiyordu. Onu bulursak kapışacağız. Buradaki bu şehirdeki herkesle konuşmuştuk. Kim var kim yok hepsini size anlat dedim. Ulan aslında ağaçları sallama zamanı geldi. Bayağıdır girmiyorum oyuna. Şöyle bir birinci road'dan aşağı bir gidelim. Ağaçları sallaya sallaya gelelim arkadaşlar bu bölgeye. Buralarda pek işimiz kalmadı. Bu arada oyun update aldı. Bugün itibariyle bugün ayın 19'u arkadaşlar. 4. ayın 19'u. Bir update geldi. Büyük ihtimal bir event vesaire bir şey var. Ben pek takip etmiyorum. Ama oyunu oynuyorsanız arkadaşlar bir sitesine göz atın. Bir yerde bir event başlamış olabilir. Değerlendirebilirsiniz. Evet, bir Pokemon bulduk. Venonat. Öldürelim. Şu ilginç bir Pokemon gelirse yakalarız. Yoksa geri kalanı indireceğim aşağıya abi. Rattata. Ekibimdeki herkes XP alıyor yalnız ha. Aa, event sayesinde. Bir dakika, eventten gelen özellikler var. Ya sol üstte okumadım. Şu benim premiumumun verdiği özelliklerde. Tamam mı? Şu yıldız. Membership. Şimdi event sayesinde gelen bazı şeyler var bakın. Paskalya temalı Pokemon bulma şansı. Pinkan adası hariç her yerde Paskalya temalı Pokemon bulabilirsiniz diyor. Paskalya eventi gelmiş. Rakibini yenen Pokemon'u %100 kazanır. Ha, %100 XP kazanır. Birini yendiğimiz zaman %100 XP kazanıyoruz. Ekibinizdeki diğer tüm yaşayan Pokemon'lar da %50 XP alır diyor.
Oy, çok iyi. Peki bu nedir? Yakalanan Pokemon'u bırakınca para mı kazanacağım? Öyle bir şey demeye çalışıyor galiba. Evet, event sayesinde XP alıyor bütün Pokemon'larım. Güzel. Oo, herkesin XP almasını mı bekleyeceğiz böyle? Caterpie. Temalı bir Pokemon bulursam yakalayacağım bu arada. Oğlum bayağı XP alıyorlar bu arada. Güzel XP alıyorlar. O para da güzel geldi. Çok güzel. Bu event fena. Level 10 olan var lan. Oddish level 10 oldu. Level atladı. Vallahi level atladı Oddish. Pokemon'larım level alıyor. Ağaçlardan bugün Pokemon güzel düşüyor ama hep böyle bizde var olan şeyler düştü. Farklı bir şey gelmedi. Alalım XP'mize ve paramıza bakalım abi. Biz işimize bakalım. Yapacak bir şey yok. Şuradan berileri toplayalım. Şuradaki ağacı uyandıralım. Bir şey çıkmadı. Sentret. Seni çok aradık be bir ara. Geçen bölümde. Bu ağaçtan bir şey çıkmadı. Berry. Bir Pokemon hata daha. Ekans. Ne oldu? Ariados yeni bir yetenek kazandı. Pokedex'i açalım hemen. Ariados'un yeteneğini verelim arkadaşlar. Şimdi evet efendim, öncelikle kendi yetenekleri nelermiş? Onları bir öğrenelim, tamam mı? Mesela Absorb yeteneği var. Ha, bir dakika. Bir level yeteneği çok fazla varmış bunun ya. Absorb var, Poison Sting var. Şu an alacağımız yetenek bize ne kazandıracak? Hedef istila edilir ve 4 ile 5 tur boyunca saldırıya uğrar. Bu süre zarfında hedef kaçamaz. Oo, 4-5 tur boyunca vuruyor. CC 100 Power 20. Yani şu anda üzerinde olan bütün şeyler Absorb hariç Bir level. Şunun yerine koyalım abi. Rattata. Rattata da skill kazanmış. Ne kazandın? Focus enerji kazandın. Kullanıcı derin bir nefes alır ve kritik vuruşların daha fazla gerçekleşmesi için odaklanır ve kolaylık sağlar. Yani bunu yaparsam kritik vuruş şansını arttırıyorum yani. Focus enerji buff verme gibi bir özellikmiş bu. Tail Whip'in yerini alabiliriz. Ağaç uyandırmaya devam edelim. Pokemon atak. Silikon geldi. Bütün takım XP aldığı için biraz aktif olacağız gibi gözüküyor. Yani bütün karakterler çünkü atlıyor, evrim geçirecekler, skill alacaklar. Tek tek uğraşmıyoruz. Hızlı bir şekilde bütün takımı kasıyoruz abi. Çok güzel. Event bayağı sağlammış. Umarım Paskalya eventine uygun bir Pokemon da yakalarız. Onu da cepleriz abi. İlla ki çıkar herhalde karşımıza. Ekans. Özellikle Shiny Pokemon yakalamak istiyorum ya. Bir tane Shiny çıksın karşıma. Vay, Bubble'a ölmedi. Ledian, aha. Bu karşılaşmadığımız Pokemon. Bunu yakalayalım. Şimdi buna bite, kafa at. Isır bunu. Ay öldü. Hayır ya. Lan öleceğini düşünmemiştim lan. Ama o da haklı yani. 19 levellik bir Wartortle tarafından ısırıldı abi. Ölmesin mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Bir daha buluruz elbet. Spearow. Evet efendim, yeni bir atak kazandı. Fury Attack. CC 85 Power 15. Hedefi arka arkaya 2 ila 5 kez bir boynuz veya gaga ile defalarca vurur diyor. Tekrar vurma skill'i Fury Attack. Growl'un yerine koyabiliriz. Poketoplarını sürekli toplayabiliyoruz galiba. Yenileniyor belli süreler sonra. Tekrar haritayı gezip toplayabiliyoruz yani. Güzel. Şurada da bir Poketopu vardı. Onu da gidelim alalım. Madem yenileniyor. Hop, Pokemon Atak. Ayıpom çıktı. Abi buna bu sefer şöyle Shinx'i falan atayım. Yakalamak istiyorum. Güzel. Az vurdu. Birazcık yorarsam bunu yakalarım. Helal oğlum. Biraz daha.
Shinx dayak yedi ya. Shinx'i dövdü. Ariados. Poison falan vurmayalım. Zehirden ölebilir yakalayana kadar çünkü. Abi peş peşe mi vursam? Poison atmak istemiyorum ama atayım bakayım. Bir top deneyeceğim ya. Hadi oğlum. Ah be, iki sefer. Top atacağım ya üst üste bu saatten sonra vurmayacağım. Bir. Lan iki ol bari. Vallahi hiç şans tanımıyor ya. Direkt birde çıkıyor. Bir tane daha vurayım ben buna. Ölmez ya. Bir kere daha vururum hatta. Bir tık daha vururum. Bir tık. Hani bir tık azıcık can al. Bak. Bir böyle minnak minnak bir ilerle abi. Ölme. Sen adamsın. Şimdi gel lan Poketop'una. Yok artık ya. Ne demek ya? Nasıl abi? Dalga mı geçiyorsun? Gel lan buraya. Aa, gerçek olamaz bu ya. Oğlum ağzını burnunu kırdım lan. Nasıl gelmiyorsun? Gelsene. Maymuna bak ya. Yakalayacağım lan seni. Yakaladım. Ceplendin. Geçmiş olsun. <laughs> Abi Pokemon'larımızı bir iyileştirelim. Bayağı dayak yediler. Thank you. Şimdi şu bizim fazlalık ratatalarımızı da atalım ya. Şunu bir at abi. Sal gitsin, tamam mı?
Şu Rattataların hepsi fazlalık. Sat. Doğaya serbest bırakıyorum. Özgürsünüz lan artık. Hiçbiriniz bir işe yaramıyorsunuz. Evet efendim. Ayıpom. Ulan ata 4 gelmiş. Aslında yani geri kalanlar böyle hani olurcasına şu ana kadar hani ne diyelim yeni bir Ayıpom yakalayana kadar en iyisi bu abi. Evet efendim, ağaçlarımızı uyandırmaya devam edelim. Var mı buralarda? Buradan atlayamıyorduk değil mi? Şuralardan geçiyorduk oraya. Şurada bir ağaç var. Uyan kardeşim. Pokemon atak. Ekans. Yapıştır onu yere. Parasını alalım. Parasını alalım. Hop, Rattata'ya yeni özellik. Yeni skill öğrendi. Hemen bakalım neymiş o. Bite'ı öğrendi. Bite ısırıyor. 100 cc 60 power. Hedef son derece keskin dişlerle ısırılır. Bu aynı zamanda hedefi de ne diyor? Hedef çekinmez mi falan filan diyor. Hedefin çekinmesine sebep olur mu diyor. Öyle bir şey diyor. Isırma skill'i işte. Tail Whip'i kullandıydık. Onun yerine başka bir şey koyduk. Focus Energy, Quick Attack. Quick Attack 4 level mesela. Quick Attack'ın yerine koyabiliriz bunu. Ledian, ulan az önce seni yakalayamamıştım. Şimdi yakalayacağım oğlum. Seni şimdi yakalayacağım. Bekle. Oo güzel. Buna 2-3 kafa atarsam yakalarım. Bir kere daha vurmayacağım. İkinci de çok vurdu. Şu an bir kere daha vurursam ölebilir. Ah be, 3'te. 2, 3, 4. Yakaladım. Hadi bakayım. Hadi kardeş. Ceplendin depoya. Çekil lan önümden. Bu taraftan gidiş var, böyle gidiş var, böyle gidiş var. Şimdi şehrin sağ, sol ve yukarı doğru gidişi var. Tamam mı? Haritaya bakalım abi. Burası rota kaç? Rota 22. Rota 2. Yukarı doğru gidebiliyoruz. Yani yukarı doğru gitmemiz gerekiyor. Sol taraf Johta'ya giden taraf. İleride dönüp dolaşınca geleceğiz, kullanacağız orayı. Belli bir bölüme kadar gidebiliyoruz ama buradan da gidemiyoruz zaten. Yukarı gideceğiz abi. O zaman yeni bölgeye hazır mıyız? Hop, vallahi girdim. Şimdi burada neler var? Evet, burada mor bir Pokemon varmış. Bu çalılarda biraz gezelim, bu Pokemon'ları öğrenelim. Bir Weedle geldi karşıma. Weedle yakalamamışız herhalde. Bir Weedle'ımız yok. Yakalayalım o zaman. Buna Shinx'le saldıralım.
7 tane de Poketop'um kalmış. Şehre geri dönüp bir Poketop'u tazelemem lazım. Çünkü biterse sıkıntı olur. Güzel Pokemon'ları kaçırmak istemiyorum çünkü. Tamam, Weedle'ı da yakaladık. Artık o da var elimizde. Hop. Ne oldu? Oddish. Oddish yeni bir özellik kazandı. Hemen bakalım. Oddish'ciğim, Poison Powder adında bir skill kazandın. 75 CC'si var. Kullanıcı hedefin üzerine zehirli bir toz bulutu saçar. Bu aynı zamanda hedefi zehirleyebilir. Zehirleme şansı veren bir skill. Asidin yerine koyabiliriz. Yo, Absorb var, Growth var. Absorb'un yerine koyalım. Şehre bir hemen ineyim yakınken. Oradan Poketopu alalım bir 50 tane. Selam canim. 50 tane ver bana. Caterpie öldür geç. Güzel de para veriyorlar. Ekans. Öldür geç abi. Önümüzdeki rota nereye gidiyor? Biz şu an buradayız. Pewter City. Arada belki bir Viridian Forest olması gerekmiyor muydu ya? Neyse. Bu bölgedeki şu çalılarda biraz gezelim. Bakalım şu gözükmeyen soru işaretleri nelermiş. Bir görelim arkadaşlar. Wartortle 20 level oldu. Güzel. 36'da Blastoise'e dönüşeceğiz. Ladybug. Ledian'ın gelişmemiş hali. Bunu yakalamadık bak bunların hiç. Bu arkadaşı yakalayalım. Soru işaretlerinden bir tanesi buymuş. Güzel. Aldım. Ceplendi.
Hoppip. Bir tanesi de buymuş. Bunu da yakalayalım. Öldü ya. Amacım öldürmek değildi ama neyse. Olsun. Yakalarız elbet. Bir daha çıkar önümüze. Evet. Shinx'imiz Spark özelliğini kazandı. Bakalım. CC 100, Power 65. Kullanıcı hedefe elektrik yüklü bir, ne diyor? Elektrik atar diyor. Elektrik yüklü bir saldırı atar. Bu aynı zamanda hedefi felç edebilir diyor. Elektrik özelliği kazandı. Güzel. Shinx'in sayısı kaçtı acaba? İlla yazacağım ya. Yazmaya üşeniyorum. 403'müş. Tackle'ın yerine koyalım mı bunu? Koy gitsin ya. Ne olacak be kardeş? Hepsi level alıyor. Yapacak bir şey yok. Güçleniyorlar yani. Kakuna. Diğer Pokemon Kakuna'ymış. Bakalım elektrikle vurunca ölecek mi? Ölmedi. Güzel ama ölmek üzereydi. Kendine defans basmasaydı büyük ihtimal ölecekti. Hop, Kakuna'yı da aldık. Şimdi bu bölgede yakalamadığımız bir Hoppip kaldı. Hoppip'i yakalayacağız. Bir de şu iki soru işareti kaldı. Ariados yeni bir skill kazandı. Hemen bakalım neymiş senin derdin Ariciyim. Scary Face. Kullanıcı hızını sert bir şekilde düşürmek için hedefi korkutucu bir yüzde korkutur diyor. Ya speed mi düşürüyor bu? Karşı tarafı korkutuyoruz hızını düşürmek için. Tamam. Sword Dance yok. Fell Stinger yok. Bug Bite yok. Focus Energy var mı? Yok. Absorb bir levellik bir skill. Bunun yerine koyalım. Evet. Stun Spore kazandı Oddish. Hemen bakalım. Kullanıcı hedefi felç eden uyuşturucu bir toz bulutu saçar diyor. Stun atıyor yani bildiğin. Bunu Growth'un yerine koyarız. Bir levellik bir skill'di Growth. Hoppip. Bundan yakalamamıştık. Bunu bir yakalayalım. Hazır gelmişken önümüze.
Oy, Spark'la vurdum öldü ya. Elektrik öldürdü abi. Gene yakalayamadık. Nasıl yazdın lan? Böyle mi yazdın? Lokalden mi yazdın? <laughs> Takipçimiz geldi bak. Yanımda şu anda Pokemon avlıyor. <laughs> Benden görüp gelmiş videoya. Videoda mısın diyor. Nasıl güzeldi mi diye sordum. Ladybug. Aynen, o da Pokemon oyunlarını seviyormuş. Aga be, premium'u yok galiba. <laughs> O da öyle yazdı ama premium yok ya. Bu rare falan düşmemesi biraz üzücü. Konu hakkında da ben biraz bilgi edindim. Oyun parası ile premium satan oyuncular gördüm geçen chatte. Oyun parasıyla da satıyorlar arkadaşlar. Geçen baktım yazışırlarken gördüm. Membership satan var öyle. Neler yakalamış soralım bakalım. Pikachu, Pidgey, Natu, Psyduck ve Nidoran. Lan Psyduck'ı nereden yakaladın? Oğlum bana Psyduck çıkmadı. Ayrım mı yapılıyor kardeşim? Bana niye çıkmadı? Benim niye yok? He, solda Johto yolu üzerinde yakaladı büyük ihtimalle Psyduck'ı. Abi Spark da Hoppip'i felç ediyor yemin ediyorum. <laughs> Hoppip'e Spark attım mı ölüyor ya. Bir daha vurmayacağım bunu. Evet efendim, Viridian Forest. Düşündüğüm gibi arada Viridian Forest var şehirle. Viridian ormanına mı gidiyorsun diyor burası. İçerisi doğal bir labirent. Dikkatli olun, kaybolmayın diyor bu kadın. Şöyle içeriye bakmak için girdim arkadaşlar. Çıkacağım tekrar buradan. Rattata küçük olabilir ama kötü ısırmasını hafife almayın diyor bu arkadaşlar. Zaten bir tane yakaladın mı diye sordu. Yani biliyorum dedik. Tamam, burası Viridian ormanına geçiş. Arada Viridian ormanı var, sonra şehre geçeceğiz ve ilk rozetimizi alacağımız yere geçmiş olacağız. Hatırladığım kadarıyla. Brock'la kapışıyorduk sanırım o bölgede. Hala iki soru işaretini göremedik. Ne olduklarını bilmiyoruz, bakalım. Heracross falan satıyorlar. Oo, Heracross'a bakar mısın? Güzelmiş.
Ben bütün değerleri 20'nin üzerinde olan Pokemon yakalamak istiyorum abi ya. Bütün değerleri 20'nin üzerinde olsun Pokemon'un. Hemen kasacağım. Bir gidelim şu yeteneklerimizi bir tazeleyelim. Yakaladığımız Pokemon'lara da bir bakalım neler yakaladık. Eğer aralarında güzel bir Pokemon varsa hemen alıp Ev kasmak istiyorum. Ev diyorum, ev kasmak istiyorum. Efor puanı. Evet efendim. Neler yakaladık? Ledian. Aga be, hayallerimdeki Pokemon değilsin. Speed'i 31, Speed defansı 31. Oha. <laughs> Weedle'a bak. Ladybug tüm değerleri 20'nin üzerinde olsun ya. Aa ne güzel gelmiş lan. 16, 15, 16, 16, 16, 10, 16. Hepsi 20'nin üzerinde değil ama onun altında da değil. <laughs> Arada bir yerde. Tam ortası gelmiş yani. Evet, hayallerimdeki Pokemon yakalayamamışız abi. Daha iyisini bulana kadar böyle. Gidelim. Şuradaki iki Pokemon neymiş öğrenelim artık. Adam Scyther satıyor 150K'ya. Nerede yakalanıyor acaba? Öğreneceğiz. Her yeri dik dik edeceğim. Hepsini yakalayacağım. Şimdi Pokedex açalım. Oddish'imiz yeni bir özellik kazandı. Sleep, uyku tozu özelliği. Paso toz özelliği kazanıyor. Uyutuyor, muyutuyor, stunlıyor. Evet. Neyimiz var abi? Sweet Scent. 5 levellikmiş bu. Bunu yerine koyalım abi. Hop. Hadi bakalım. Hayda. Evrim geçiriyor Shinx'imiz. Beyler. Luxio'ya dönüşüyor. O zaman geçirelim. Artık Shinx'imiz bir Luxio. Evet, Rattata yeni bir özellik kazandı. Hemen bakalım. Poor City kazandı. Tackle'ın yerine koyabiliriz. Tail Whip'in yerine koymuştuk bir tane. Tackle'ın yerine koyabiliriz abi. Ya da yo, Scary Face 0 levellik bir skill şeyimiz var burada. Scary Face'in yerine koydum. Evet arkadaşlar, bayağıdır burada geziniyorum ama şu iki Pokemon'u bir türlü bulamadık. Büyük ihtimalle bunlar gece Pokemon'u olabilir. Bir de gece olduğunda burada gezmeye devam edelim. O zaman videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.